Merhabalar sevgili Hayat Televizyonu izleyicileri, yeni bir Çepeçevre Yaşam programıyla yine birlikteyiz. Çepeçevre Yaşam programını bu hafta Aydın Germencik'ten açıyoruz. Arkamdaki tabela e, Germencik'in incirin ana vatanı olduğunu gösteriyor ama hemen altında da başka bir tanımlama var. Jeotermal enerji kenti diyor. Evet, bu haftaki konumuz bu bölgede yapılan jeotermal enerji santralleri olacak. Ee, yöre köylülerinin, özellikle incir üreticilerin ve bölgede yaşayan insanların bu jeotermal enerji santralleriyle ilgili çok önemli sıkıntıları var. Daha önce de benzer programlar yapmıştık. İşte bu haftada bu bölgede yaşayan insanlarla bu jeotermal enerji santralinin yöredeki tarıma, canlı yaşamına, çevreye etkilerini konuşacağız. Bugün ayrıca Germencik'te bir jeotermal enerji santralinin açılışı var ve Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı da burada. Ee, hemen solumuzdaki bir yerde e, bu jeotermal enerji santrali töreninin açılışını gerçekleştir- gerçekleştiriyor. Jeotermal enerji santralleri yenilenebilir enerji olarak, temiz enerji olarak adlandırılıyor. Ama gelin görün ki Aydın'da, Germencik'te, bu bölgede bu jeotermal enerji santralleri yörede yaşayan insanların, tarım üreticilerinin, köylülerin adeta kabus olmuş durumda. Hemen bulunduğumuz alanın biraz yanında Ee, sağ tarafımızda da zeytin bahçeleri var ve zeytin bahçelerindeki kurumayı da üreticiler bu jeotermal enerji santrallerinin etkisine bağ- bağlıyorlar. Germencik'ten, Aydın'ın çevresindeki köylerden yapacağımız çekimlerde de bu hafta işte bu jeotermal enerji santrallerinin bölgeye etkilerini ekranlarımıza taşımaya çalışacağız. Evet, İmamköy'e bağlı Gölcük Mahallesi'ndeyiz. Jeotermalle ilgili çekimlerimize devam ediyoruz. Hemen e, yanımızdaki konuklarımızla, bu köylülerle konuşmaya başlayalım. Hemen tanıtır mısınız kendinizi?
Evet, ben Mirze Avcı. Ee, İmamköyü Gölcük'te oturuyorum. Ve bu jeotermal kurulduğu yer benim yakınım.
Ne kadar yakın?
Şöyle elli metre filan.
E şöyle yani vatandaş olarak bize hayat kalmadı yani. Yani gece gündüz yatamıyoruz.
Ne zamandır var o tesis peki orada?
E, en yeni kuruldu ya. Geçen seneden kurulmuştur. Yer bir, bir yıl oluyor evet. E, hayat bize artık yani kaçmak istiyorum. Gerçekten öyle bir düşünme var. Sadece benden değil, komşularım tüm yani Gölcük Mahallesi e, bir gün burayı terk edip gidecek.
Nasıl şikayetleriniz var peki?
Ya hem gürültü hem koku ve yani kokuyu bırak da oksijen bir türlü kokular geliyor. Ben şaşırıyorum. Ne türlü kokular bilemiyoruz da. Yani tüm kova o gün bir e, iki gün önce bir su damladı, su geldi e, yerden do- şey yaptılar. Bilmiyorum ne suydu. Böyle kaynar gibi geliyordu. Ya o oluk çocuklarımız içine girerse ne olur?
Sıcak su.
Sıcak su değil o, bilmiyorum. Bir e, akü şey asidine benzer bir şeyler. Yani şaşırıp yani insanları saymıyor. Sanki bu devlet yokmuş gibi. Bu insanlara dediğin zaman bu insanlara bazen şaşırıyorsun ya. Sanki devlet insan değil de böcek gibi insanları sayıyor yani. Ben bunlardan bir şey anlayamadım. Biz insan mıyız, hayvan mıyız? Ben bir şey anlamadım.
Peki bu jeotermal tesisi buraya kurulurken sizlere soruldu mu böyle bir şey?
Hayır, hayır, haberim yok. Ben İstanbul'daydım, geldim bir bakıyorum sondaj kurmaya başladı. Yani ben e, en azından bu insanlara bir sorması lazım. Bu zararlar olduğunu sorması lazım. Yani şaşırtıcı bir şey yani. Benim bildiğim için bir demokrasi ülke burası. Ama hayır, demokrasi ülke değil. E, birilerine bir rant bir şeyler yapılıyor. Ben biliyorum, bilemiyorum. Yani şu anda ben şu tahminime burayı terk edip gitmem lazım.
Ben aynı arkadaşın dediği gibi daha beş yüz metre evim Hulusi Akar ismim.
Hulusi Akar.
Akar. Bu beş yüz metre ötür benim evde. Bu şey Kalitop'tanın karşısında. Geceleri uyanıyorum arkadaş. İki katlı evim var. Orada şey, çivi pencereler, camın pencereler kapalı muntazam. Kokudan durmuyor ya. Bronş hastalığı var bende. O bir koku çıkıyor oluyor ki hani havanın öleceğin gibi oluyor. Bunu hiç kimse soran olmadı. Arkadaşım dedi gibi ben onu katılıyorum.
Sizin ürünlerde herhangi bir zarar gördünüz mü?
Vallahi şimdi bizim orada zarar doğulu batı oluyor da. E, bu ölecek de ön gücü.
Sizi tanıyalım abi.
Ben Mustafa Kalçak, Gölcük Köyü'nden. Arkadaş ben tabii halen ben de rahatsız oluyorum. Yani benim evim aşağıda ama artık şu altmış yaşını gelmişim. Şu anda benim eveceğim bakacağım yok. Everdim bakalım hepsini yerine koydum. Ama bu saatten sonra hani burayı terk etmek gibi bir durum görünüyor. Neden dersen şurada yukarıda bir yerim var. Refafik ev yapar gibi yap, oraya kondurup oraya gidesim geliyor şu anda. Yani Vatandaşın bayağı da huzursuz tabii.
Nasıl etkileri var? Siz nasıl görüyorsunuz etkilerini?
Sabahleyin kalkıyorum, örneğin sıcak su şu o, asfalt kıyında akıyor, leş gibi koku var. Bir mazot kokusu gibi geliyor. Efendim bir çeşit koku geliyor, lağım kokusu gibi de geliyor. Yani sözde bunlar yapılırken dışarı atılmayacaktı. Oraya kadar mı atılacakmış?
Ben Oktay Çoban, Gölcük Mahallesi halkındanım.
Siz ne gibi etkilerini görüyorsunuz bu jeotermalle ilgili?
Vallahi e, jeotermal bunun gibi şeyler biz aslında karşı değiliz. Bizim asıl karşı olduğumuz yerleşim alanı. Evet, halkın, vatandaşın yakın bir mevkisine kurulmasına biz bunlara karşıyız. Şu anda bahar günü. Bizim bu köy çok güzel bir köydür. Yeşillik. Sabah kalktın mı, şöyle bir nefes aldın mı baharın kokusunu alıyordun. Bu sondajlar buraya kurulmaya başlayandan beri sabah ben dışarı çıktığım zaman bu kokuyu, baharın kokusunu ben alamıyorum. Oksijeni alamıyorum zaten. Değişik bir kokular, mazota mı benzer? Gazla, değişik bir gaza mı benzer? Aside mi benzer? Nasıl bir kokudur? Tamam dedim, bugün yine aldık biz zehire. Sabah kalkar kalkmaz. Kapıları açtın mı zaten o koku evin içerisine bir siniyor ki. Ne diyeyim sen, lağım kokusu bir koku. Hı. Çıkmak bilmiyor yani evin içerisinden. Artı getirdiler bizim sağımız solumuz çay. Çay geçiyor. Atıklarını bu çaya atıyorlar. Rüzgarla bu kokular tekrar bizi gelip rahatsız ediyor bu. Evet evet, kireç gibi, kireç gibi su, içerisinde ne olduğu belli değil. Yani
Kaç tane kuyu burası? Biliyorsun merkez.
İçme suyunuza peki bir etkisi oldu mu?
içme suyunda şu anda öyle bir etki olduğunu
Buradan mı? Buradan mı geliyor içme suyunuz?
bizim suyumuz Paşa Yaylası'ndan geliyor, yukarıdan.
Başka.
Paşa Yaylası'ndan geliyor. Evet. Bizden bu jeotermalden kurtulsun. Biz bu köyümüzü terk etmek istemiyoruz. Buradan gitmek istemiyoruz. Bizim vatanımız, toprağımız burası. Onlar gitsin buradan.
İsmim Necati Yılmaz. Gölcük halkındanım. Daha önce burada idarecilik yaptım. Köy ihtiyar heyetinde. Bizim kullanmış olduğumuz su İmamköy mevkiinde. Zaten fay hattı üzerinde olduğu için su el,
Burası fay hattı değil mi yani? Sonuçta fay hattı olduğu için biraz da bu sıcak sular.
elverişsiz. Elverişsiz olduğu için daha önceki belediye başkanlığı döneminde dilekçe verdik İkizdere suyundan faydalanmak için. Çünkü bizim bu su kullanılmaz, içilmez. Ya şu ben aklına ne geliyorsa. Yani elverişli değil. Ha, bizler ne yapıyoruz? Bizim bura kurulurken Paşa Yaylası'ndan içme suyu var. Biz onu kullanıyoruz. Biz kullanıyoruz. İmamköy kullanamıyor. Ha, İmamköy'ün mahallesiyiz. Sonra bu Çıkan, sondaj yapıyorlar. Çıkan atıklar büzler vasıtasıyla çaylara bağlandı. Çaylara giden bu su nereye gidecek? Menderes'e. Yalnız bizim buraya değil. Bu atıklar önlem alınmadığı sürece zaten buradan tut Söke Ovası'na kadar zararı var. Ve bugün yarın kış geldi mi batı tarafımızdan oradan da döşediler. Bir buhar oluyor. Araba kazası zaten orada. Önünü göremiyorsun. Kazalar da kaçınılmaz.
Bir de öyle bir etkisi var. Yani o etkisi görünmeyen bir etki. Evet.
Ne oluyor? Buhardan önünü göremiyorsun. E zaten şimdi bu bitkilerde bugün olmaz ama yarından itibaren bizler kendimizden değil, bitkilerde de başlayacak. Ya canlı yaşar bu suda ya bir şey olur. Salıyorlar çaya. Çayda su var. Nereye gidiyor? Menderes ve kanallara bağlı olan yerlerde ne kadar canlı varsa öldürüyor.
Bakan Germencik'te bugün bu jeotermal tesisi açacakmış. O konuda ne diyorsunuz? Seslenmek ister misiniz buradan bakana?
Önce insan sağlığını düşünsünler ki ondan sonra bir Avrupa'daki gibi bu yerlere tenha yerleri kurdursunlar. Önce insan sağlığı diyoruz ama ben insan sağlığının düşünüldüğünü ülkede inanmıyorum yani.
Teşekkür ederiz. Siz tanıyalım.
Ben Muammer Kara, e, Gölcük Mahallesi İdare Heyeti'ndenim. E, İmamköy bağlıyız. E, azayım aynı zamanda idare heyetinden. E, bizim sıkıntımız e, sanki bu jeotermal e, mahallenin içine yapıldı yani. Bu kadar bir rahatsız yani. E, biz gece de gündüz de e, uyu, uyuyamıyoruz. Bunun kokusu, ne bileyim gaz kokusu, e, kükürt kokusu burada yaşamamız zorlaştı. Onun için hani bu biraz daha daha temkinli bir yerlerde yapılsaydı, daha uzak yerlerde yapılsaydı biz bu kadar rahatsız olmayacaktık.
Ama bu bölgede de yani sizin burada var, İmamköy'de var, öbür tarafta var, var da var.
Tamam.
Bu hat üzerinde onlarca santral var.
Var ama e, bizim sanki mahallemizin içine yapıldı bu.
Ama siz dibimize kondu
Çok yani burnumuzun dibine yapıldı. Biz bundan çok rahatsız. Mahalle olarak buraya en sonunda terk etmek zorunda kalacağız yani. Bu gaz kokusu, kükürt kokusu bize bayağı rahatsız ediyor. Gece evimizde uyuyamıyoruz. Pencereyi açtığımızda bu koku bize direkt temas ediyoruz. Bu sağlığımıza da zararlı. Biliyoruz bunu. Arkadaşlarla araştırdık. Sağlığımız zararlı olduğu için biz bu konuda rahatsız yani. Bu bir önlemi varsa yetkililerden bunun ne, ne şekilde önlemini alınması istiyor.
alınmasını istiyorsunuz. Yani en azından çok yerleşim yerlerinin dibinde.
Burnumuzun dibine yapıldı yani, böyle mahallemizin içine yapıldı yani bu.
AYÇEP kurucu başkanı Mehmet Vergili. Aynı zamanda Efeler Meclis üyesiyim.
Şimdi buradaki bu enerji, e, jeotermal enerji e, yasası bir kere çok kötü bir yasa, tek yönlü yasa. Şöyle birkaç tane büyük enerji firmasını zengin etmek, para kazandırmak ama binlerce yıllık e, Aydın e, güzel topraklarını, bu sevdiğimiz güzel yurdun en güzel köşesini mahvetme yasası bana göre. Çünkü bu jeotermal yasası bir kere e, yasa tek elektrik üretim üzerine kurulmuş bir yasa. Bu bölgenin bir zenginliğine, vatandaşın zenginliğine, ekonomisine, kesesine bir katkı olmayan yasa. Sadece topraklar elinden alınacak, üç beş tane büyük büyük firmalara para kazandırılacak. Ama arkasından bu bölgenin tarımı yok edilecek. İnsan yaşamı yok edilecek. Canlı yaşamı yok edilecek. Hayvancılık yok edilecek. Sonuçta insanların yaşamına kasteden bir yasa. Çünkü şu andaki gördüğümüz gibi çevre felaketidir bu da. Şu anda çıkan jeotermal e, şirketlerinin çıkarttığı buharlar, sular olduğu gibi direkt Menderes Nehri'ne ve Aydın'ın şu anda en güzel temiz havasını, coğrafyasını bozmuş ve Tabipler Odası Başkanımızın da belirttiği gibi Türkiye'de yüzde on iki kanser vakası olurken bu da son yıllarda yüzde kırk iki kanser vakasına yaslanmış. Bu ne demek? Biz elektriği üretiriz ama her şeye rağmen sizin canınız pahasına üretiriz, sizi yok ederiz ama sizi mahvederiz ama biz parayı kazanırız diyor. Kardeşim parayı kazanıyorsun. Bizim canımız sokaktan bulduk.
Kezban?
Çoban.
Kezban Çoban. Peki bu jeotermal enerji santrali e, sizin nasıl etkiliyor?
Ya kokusundan, havasından her türlü zararı var yani.
Hı hı.
Her türlü zararı var.
Koku, kötü koku mu yayıyor?
Evet, çok kötü koku oluyor zaten. Çok kötü.
Peki ürünlerinize, e, sağlığınıza herhangi bir etkisini gördünüz mü?
Evet, evet. Kurum yapıyor her şeye, bayağı zarar var yine her şeyinde.
Hı hı.
Var.
Ne zamandır bu santral burada?
Hemen hemen bir sene oluyor, evet.
Bir sene oldu. Peki köydeki köydeki diğer kadınlar da yani sizin gibi mi düşünüyor? Bu santralin etkileri konusunda?
Aslında öyle düşünüyorlar ama hani ne bileyim elden gelen bir şey yok yani. Böyle olacağını da bilmiyormuş herhalde önce. Hmm. Ne bileyim.
Peki e, çocuğunuz var mı?
Var.
On, onların hani gelecekleri, sağlıkları konusunda endişe ediyor musunuz?
Ya aynı şimdiki zarar nasılsa ileride tabii daha fazla olur. Daha ne olacağı ne kalacağı bilmiyoruz tabii ki.
İsim Neriman Gedik.
Neriman Gedik.
Neriman Gedik.
Neriman abla, şimdi bu jeotermal enerji santrali sizin köyün dibinde. Ne gibi etkilerini görüyorsunuz?
Ne gibi etkilerin olacağız? Ben Akdeniz anemisi hastasıyım. Onun dumanı şişesi beni zararlı. Aydı kan veriliyor bana.
He. Sağlık, sağlığınız zaten sıkıntılı.
Sağlık yönünden kötü, zararlı.
Hı hı. Ko kok kokusu falan etkiliyor mu?
Bronşit olanlara, bronşlar zarar. Etkiliyor. Etkiliyor. Buradan dumanı çıkıyor. Bu taraftan.
Oraya suyu mu veriyorlar?
Suyunu veriyorlar. Dumanı çıkıyor.
O sıcak suyun e, dumanı mı rahatsız ediyor, kokusu mu rahatsız ediyor?
Evet. O da rahatsız ediyor.
Bu da benim evim hep sırdı.
E aynı yan yanasınız, bunu etki ediyorsa sana da etki ediyordur.
E, ben ediyor, ben de diyorum. Ben saat branşlıyım gülüm, ben de diyorum. Tıkıyor ben de tıkıyor. Kokusu tıkıyor.
Cömert Avcı.
Cömert Avcı. Peki Cömert, senin ev nerede?
Hemen karşısında yirmi metre yok. Evin önü.
Şeyin, jeotermalin karşısında. Peki nasıl, e, o, anlatır mısın biraz?
Evet.
Gürültü oluyor mu, koku oluyor mu?
Oluyor.
Ne oluyor?
Koku, ses, bağırıyor şeyler, sıcak sıcaklar.
Hı.
Adile Ganis.
Ne güzel güldü ama, değil mi teyze? Peki bu jeotermal e, etkisini anlatır mısınız?
Ee, sıcak sudan şey mi?
Evet.
E işte kokudan durmuyoruz. Sıcak su iyi olmaz diyorlar.
Çok yakın bir yere boşaltıyorlarmış galiba çıkan suyu.
Evet, o da bizim köyün öte başına aşağı şey gidiyorum. O asfaltın kıyına aşağı gidiyorum.
Nereye mi?
Tütüyor bayağı.
Duman oluyor.
Duman tutuyor. E, kendi oradan da yine aynı duman fışkırıyor zaman zaman. Aslında istenmemeli de isteniliyor yani, istedik baksana. Geçtikten sonra işin kıymetini mi?
Peki ilk geleceği zaman istediniz mi? Olsun falan.
Yok canım, istemedi. Hiç kimse karışan olmadı. Hiç karışan olmadı. Hiçbir şey diyen de olmadı. Ama şimdi hakikaten gerçekten nereye varsanız varın istemezler yani. İstenmiyor. Aslında bak o demir yolu bile var bizim. Demir yolu. O demir yolu bile buradan olmayacaktı.
Saliha Kızık.
Siz burada mı oturuyorsunuz? Burada mısınız?
Burada oturuyoruz. Burada oturuyoruz.
Peki siz ne diyorsunuz bu etkileri konusunda?
Biz e, kokudan duramıyoruz. Hep şikayet edelim diyor işte.
Hı hı.
Oradan hastalık bulursunuz diyorlar. Yani dışarılara çıktım, çok fena koku yapıyor. Kapandığını istiyoruz. Yani ben bu kadar konuşacağım.
Evet, jeotermal enerji santralleri ile ilgili çekimlerimize devam ediyoruz. Germence'ye geldik. Hemen yanımızda bir konuğumuz var. Bugün aslında Germencik'te jeotermal enerji santrali açılışı var ve Bakan Bey de burada. Ee, yanımızdaki konuğumuz da Bakan Bey'le bu konuda kısa bir görüşme yaptınız sanırım. Hemen tanıyalım sizi bir.
Ben Aydın Ziraat Mühendisleri Odası Şube Başkanı Mahmut Nedim Barış. Bakan Bey biraz önce buradalardı. İşte yanındaki eşrafıyla beraber dolaşırken biz de vatandaş olarak sorunu çöz, Sorunu anlatmaya çalıştık. Tabii yani bu jeotermal enerjinin Enerji Bakanı, tabii Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Bey.
Enerji Bakanı değil mi?
Dolayısıyla biz bu bölgeye bu jeotermal santrallerinin zarar verdiğini ve özellikle bu bölgede incir Türkiye tarımına çok büyük etkisi olan sarılopu bitireceğini söyledik. O da ilgileneceğini söyledi.
Bu kadar. Konuşma bu.
Yani tabii biz biraz daha uzun detayı hava koşullarından, havadaki salınan buharlardan dolayı e, bunun neden olabileceğini anlattık. Tabii bu ara vatandaşlar da hem gürültüsünden hem kokusundan rahatsız olduklarını ve çocukların e, psikoloji bozulduklarını anlattılar. Bize destek verdik bu konuda.
Peki e, alanınız itibariyle bu jeotermal enerji santralini bir değerlendirebilir misiniz televizyonumuza?
Yani tabii şimdi bu konu çok detaylı bir konu, açı, çok uzun bir konu ama tabii kısa olarak söyleyecek olursak jeotermal özellikle akışkanları bunu üç ana başlık altında toplayabiliriz. Birincisi kimyasal etkilerini, biri ikincisi fiziksel, bir de biyolojik olarak. Şimdi biyolojikten başlayalım. Şimdi biz e, o akışkanların içerisindeki etkili maddeler, özellikle ağır metaller sulama sularına karıştığında siz onları suladığınızda bitki onu bünyesine alacak. Biz de o bitkileri tüketeceğiz veya hayvanlar onlar işte o merada onlarla otlanacak. O hayvanları biz yiyeceğiz. Dolayısıyla onların verdikleri o ağır metallerin işte bir takım bakırıydı, civasıydı, kobaltıydı, kadmiyumuydu, arseniydi vesaire. O bünyede toplanan biz insan olarak onları alacağız ve dolayısıyla bir takım hastalıklara e, yakalanacağız. Bunların başında kanser var tabii. Yani bunun yanında sinir sistemi var, bunun yanında sindirim sistemi var. Birçok etkileri var. Bu biyolojik olarak tabii bu daha detaya indirilebilir. Ya bir, bir de fizikseli var bunun. Hem gürültüsü var, hem görüntü çirkinliği var. Baktığınız zaman ovada görmüşsünüz bir sürü o tarlaların, bahçelerin arasından bir sürü borular geçiyor. Fiziksel olarak bir görüntü çirkinliği var. Ama ondan öte en önemli fiziksel çirkinliği havaya saldığı buhar. O buharın içerisinde kimyasallar var. Özellikle hidrojen, sülfür, diğerlerini saymıyorum. Karbondioksiti var, işte kloru var vesaire, boru var. Onları saymıyorum ama en önemli olan hidrojen sülfür. Hidrojen sülfür havanın buharındaki suyla birleştiği zaman sülfürik asit meydana getirir veya klor, hidroklorik asit meydana getirir ve asit yağmur olarak üzerimize düşer. Bitkiye, insana, ovaya, her yere yağacaktır. Bu da insan sağlığı açısından oldukça önemli bir risktir. Yani bu da yine aynı şekilde hem solunum yollarında bir takım hastalıklar meydana getirecektir. Bunun yanında kimyasallar var. E şimdi bakın bu kimyasalları siz toprağa salıyorsunuz. Bunun içerisinde en önemli tabii birçok ağır metal var ama toprağı bozan, suyu bozan yani sodyumu var, boru var.
Siz Türkiye tarımına veya ihracatına yüzde seksen seksen beş oranında etkileyen bir tarımı batıracaksınız. Bir taraftan da vatandaş parayı kazanacak, götürecek. Oradan kazanılan paranın Aydın'a beş kuruşluk faydası yok. Dolayısıyla vatandaşı burada batıracaksınız, siz kazanacaksınız. Böyle bir şey olamaz. Biz buna karşıyız. Çevreye zarar vermeyeceksiniz. Yani kefenin ağırlığı o tarafa doğru bastırıyor. Vatandaşa tarafa değil.
Ben Tayfur Bozdağ.
Bu bölgede oturuyorsunuz galiba, Germencik.
Evet, Germencikliyim.
Hı hı. Ee, biz bu jeotermalle ilgili çekimler yapıyoruz. Sizi nasıl etkiliyor?
Vallahi geçen sene incirde bayağı bir zarar olduğunu tahmin ediyoruz. Ee, bir de re, reenjeksiyon üreticiyiz aynı zamanda.
Siz, siz üre, üretmiyor musunuz? Siz ne üretiyorsunuz?
Ee, reenjeksiyon olayını yapmıyorlar. Ondan sonra gürültü ona keza. Efendim söyleyeyim, buhar bırakıyorlar kuyulardan. Ondan sonra santralin olduğu yerlerden buhar bırakıyorlar. O buharla büyük ihtimalle nem oranını yükselttiğini düşünüyoruz. Zaten incirin en büyük düşmanı zaten fazla nem. Ee, burada incirin e, güzel olmasının sebebi rüzgarın havaya değiştirmesiyle incir güzelleşiyor. Biraz rüzgar eksik olduğu zaman bu e, santrallerin nem oranını yükseltmesiyle beraber incirin kalitesi tamamen düşüyor.
Oral Erbay, incir işletmesi sahibiyim.
Hı hı. Ee, bu jeotermal enerji santraller bölgedeki incir üretimini ve sizleri nasıl etkiledi?
Şu anda tabii jeotermal enerji santralleri hem kokusu hem de akışkanlarıyla hem çevreye zarar veriyor hem de insan sağlığını büyük bir tehdit içerisinde bırakıyor. Ee, şu an iki bin üç yılından itibaren dört yüz seksen dört bin hektarlık alan Türkiye'de birinci sınıf tarım alanı tarım dışına çıkmış durumda. Bir daha da bunu geri çevirme şansımız yok. Şu an bu akışkanları derelere ve su kuyularına bırakıyorlar. Yani Aydın'daki dereleri gezdiğiniz zaman dünyanın her deresinden yeşil ot görebilirsiniz ama Aydın'ın derelerinde maalesef yeşil ot bitmiyor. Bu da topraklarımızın hızlı bir şekilde çölleştiğini bize gösteriyor. Bu derelerden yapılan sulamayla üretilen sebzelerin de kanser içerdiğini biliyoruz. Bunu uzmanlar da anlatıyorlar. Bugün de Tarım Bakanı'nın, Bakanımız buradaydı. Ona da çiftçilerimiz, vatandaşlarımız bu sorunu kendisine iletti. O da bu konuda ilgileneceğini belirttiler. Yani bizim istediğimiz insanca temiz bir havada, temiz topraktan beslenerek sağlıklı bir şekilde ölmeyi talep ediyoruz.
Aslında rezerv açısından baktığımızda dünyada ve Avrupa'da belli bir dereceye giren önemli bir ülkeyiz. Bunu değerlendirmek Türkiye'nin enerji politika ve yönetimine tabii ki düşüyor. Değerli arkadaşlar, <clears throat> üzülerek söylüyorum, bütün bu saydığım enerji kaynaklarına bir karşı duruş var. Bir kısmı bilmemekten kaynaklanıyor, bir kısmı az bilmekten kaynaklanıyor. Ama sonuçta Türkiye'nin kalkınmasına, Türkiye'nin büyümesine katkı koyacak bütün yatırımlar bu tür güçlerle beraber oluyor. Çevreye duyarlı olması ve reenjeksiyonla alakalı bir kısım talepleri yine Çevre İl Müdürlüğümüz vasıtasıyla hep beraber bunun takipçisi olacağız.
Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Bu haftaki Çepeçevre Yaşam programı Germencik'teki bir jeotermal enerji santralinin açılış töreninden sonra bitiriyoruz. Bakan, e, Enerji Bakanı Taner Yıldız biraz önce burada e, jeotermal enerji santralini açtı. Jeotermal enerjinin yenilenebilir olduğunu, karşı çıkanların ise bu tür enerji santrallerine ve enerji kaynaklarına bilgisiz olduğunu ileri sürdü. Ama gelin görün ki bu bölgede yaşayan insanlar, üreticiler, o yörelerde yaşayan köylüler bu jeotermal enerji santrallerinin sağlıklarına, yaşam alanlarına ve tarıma olan olumsuz etkilerini anlattılar. Bulunduğumuz yerden bile bu jeotermal enerji santralinin kötü kokusu bize kadar geliyor. Evet, yeni bir Çepeçevre Yaşam programında görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyoruz.